Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinden yapılan bir açıklamayı sizlerle paylaşacağım. 81 ilde ihtiyaç sahipleri için nakit 1474 lira ve gıda yardımı yapılacağı belirtiliyor. Detaylarına bir bakacağız bu videoda. Link bırakacağım, gerekli başvuru formunu da oradan doldurabileceksiniz. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Öğrencilerimiz için maddi destek programları, burs programları, eğitimi destekleyen her türlü içerik, güncel bilgi bu kanalda. Bildirimleriniz aktif olursa burslardan ve güncel gelişmelerden habersiz kalmazsınız arkadaşlar. Şimdi Vakıflar Genel Müdürlüğü para ve yardım kolisi desteği. Öncelikle kuru gıda desteğinin detaylarıyla başlayalım. Sonra nakdi destek hakkında biraz bilgi vereyim. Kuru gıda için sosyal güvencesi bulunmayan veya hane geliri net asgari ücret miktarından fazla olmayanlar ve 2022 sayılı 65 yaşını doldurmuş, muhtaç, güçsüz, kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanun gereği aylık alanlar başvuru yapabiliyor. Para desteği içinse arkadaşlar bakın, annesi veya babası olmayan muhtaç çocuklar ve %40 ve üzeri engelli olan yine muhtaçlara bahsettiğimiz miktarda aylık bağlanıyor. Burada sosyal güvence olmaması gerekiyor. Herhangi bir gelir veya aylığın bulunmaması gerekiyor. Her ikisi için de başvuru formunu açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu formu Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bulunduğunuz bölge müdürlüğüne ya şahsen ya da postayla başvuru yapmanız yeterli olacak. Sonra değerlendirmeler yapılır. Size geri dönüş yapılır arkadaşlar. Askıda otobüs bilet uygulamasıyla 200 liralık bilet desteği devam ediyor. 30 Nisan'a kadar başvurular var. Bunu tekrar hatırlatayım, eğer başvurmayan varsa kalmasın. Açıklamalarda link olacak, tanımlama videosunun linki. Görüşmek üzere, hoşça kalın.